İsmim Mustafa Bülent Cıncık. Pazarcık depremini yaşadık ailecek. Depremden sonra bölgeyi terk ettik. Sağ olsun devletimiz Mersin Erdemli'de bize bir kalacak yer gösterdi. Devletimizden Allah razı olsun. Ancak depremden sonra işimizden olduğumuz için sigorta süremiz de bittiğinden ailemin ve çocuklarımın sigorta durumunu, ilaç durumunu halledebilmek adına ilçe kaymakamına, Erdemli ilçe kaymakamına dilekçe yazarak yeşil kart talebinde bulundum. Kaymakam Bey'in makamına gittim, dilekçeyi verdim. İşsiz işimden olduğumu, herhangi bir sigortamın olmadığını, bu nedenle yeşil karta acilen ihtiyacım olduğunu söyledim. Kaymakam Bey bizi pek makamında bir depremzede olarak çok da hoş karşılamadı. Bunu o açıkça belirtmek istiyorum. Üzüldüm, devletimiz adına üzüldüm. Hatta bize nerede kaldığımızı sordu. Biz kaldığımız yeri söylediğimizde bana sizi daha orada çıkartmadılar mı? Çıkartacaklar dedi. Bir devletin temsil eden bir kaymakamın depremzedenin yerinden çıkmasında nasıl bir faydası var, nasıl bir karı var bunu da anlamış değilim. Bu bizim için bir üzüntü kaynağıdır. Devletimiz bizim yaralarımızı sararken bir kaymakamın sizi daha oradan çıkartmadılar mı demesi depremzede olarak bizi üzdü. Sonrasında dilekçemi havale etti. Ben daha sonra ilaçlarımı eczaneden bir süre aldım. Ben psikiyatrik tedavi görüyorum. Sonrasında yaklaşık bir 4 ay geçti ve 4 ayın sonunda tam psikiyatrik ilaçlarımın bittiğinde yazdırdım. Psikiyatrik ilaçlarım benim için çok önemli, ruh sağlığım için çok önemli, aile bütünlüğüm için çok önemli. Psikiyatrik ilaçlarımı almaya eczaneye gittiğimde eczane bu ilaçları parayla almam gerektiğini söyledi. Şaşırdım. Bana SGK bu GSS Genel Sağlık Sigortası borcu çıkmış 4000 lira. Sonradan durumu araştırdım. GSS'den, SGK'dan araştırdım. Anladım ki, anladığım kadarıyla Kaymakam Bey'e verdiğim dilekçe işleme konulmadığı için sigortamda olmadığından Genel Sağlık Sigortası otomatik devreye girmiş ve 700 lira her ay bana borç çıkararak bir süre beni tolere etmiş. Daha sonra 4000 lira olduğunda da otomatikmen ilaç vermesini kesmiş. Şimdi ben Erdemli Kaymakamı yüzünden psikiyatrik ilaçlarımı bir depremzede olarak alamıyorum. Bu mudur Kaymakam Bey'in bize yaptığı yardım? Dilekçemi vermemin neticesi bu mudur? Kendisinden yardım istemem neticesi bu mudur? Bunu sayın devlet büyüklerimize sormak istiyorum. Teşekkür ederim.